Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir farklılık yaptım. Kardeşimi mutfağıma misafir ettim. O da benim gibi el lezzetlidir ve mutfakta çok başarılıdır. Ben saç tava çekmiştim ama daha öncesinden bir de ustasından çekilsin dedim. Kardeşim Bülent Sayar size ne yapacağını, nasıl yapacağını anlatacak. Şimdi malzemelerimizi kardeşim sayacak. Şimdi kardeşimle baş başa bırakıyorum size.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ablamın evine misafir olduk. Ee, ben de saç tavayı çok sevdiğim için bugün e, benim yapmamı istedi. Bugün e, menümüzde saç tavamız var. üç veya dört kişiliktir. bir kilo kuzu eti, iki yüz gram kuyruk yağı, iki adet iri domates, üç tane sivri biber, üç tane kapya biber, sarımsak, bir yemek kaşığından fazla tereyağı, birer tatlı kaşığı karabiber, toz biber ve pul biber ve bir miktar tuz var malzemelerimiz içerisinde. Bir dal da taze kekik lezzet verdiği için taze kekik katacağız. Bir de çili biberi ilave edeceğiz sonra acı versin diye, ama en son sivri biberi en son katacağız. Çili biberini babam yemediği için, acıyı yemediği için onu sonra ilave edeceğiz. Şimdi saç tavamızın yapımına başlıyorum. Wok özellikle e, ocakta yapacağız saç tavamızı. Arkadaşlar saç tavamızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle kuyruk yağımızı eritmeye başlıyoruz. Kuyruk yağı ete çok lezzet verir. E, et yumuşak olur. Lez-, saç tavamız lezzetli olur. Ondan dolayı ben kuyruk yağı tercih ediyorum. E, dilerseniz siz de iç yağıyla yapabilirsiniz. Kuyruk yağımız eriyene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kuyruk yağımız eridi. Şimdi etimizi ilave edebiliriz. Arkadaşlar etimiz, e, suyunu bırakana kadar karıştıracağız. Arkadaşlar et, e, yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar etimiz suyunu çekti. Çok güzel şekilde kavruldu. Şimdi ilave olarak sarımsağımızı katıyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar karıştırıp sonra, e, biberlerimizi ilave edeceğiz. Arkadaşlar, e, sarımsaklarımız pişti. Şimdi biberleri ilave ediyoruz.
Biberler ölene kadar karıştıracağız. Arkadaşlar biberlerimiz öldü. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz. Arkadaşlar baharatlarımızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar tereyağımızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar pişmeye yakın bir dal kekiğimizi sıyırıyoruz. Ete çok lezzet veriyor. Ben çok seviyorum. Gördüğünüz gibi kavurmamız harika duruyor. Arkadaşlar e, babam acı sevmediği için babamkini ayırdık. Şimdi çili biberini ilave ediyoruz. E, acılığıyla lezzet veriyor çili biberi. İstediğiniz miktarda çili biberi de ilave edebilirsiniz. beş dakika içerisinde saç tavamız sunuma hazır.
Evet arkadaşlar, saç tavamız hazır. Bülent'ciğimin ellerine sağlık. Çok nefis. İnanın çok da güzel, acısı filan harika oldu. Bu şekilde saç tavamız. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese, teşekkür ediyorum.
İyi günler.